Niçin bazı insanlar kafir ana babadan doğmuşlar, kafir memlekette doğmuşlar, bazıları İslam memleketinde doğmuş, İslam ana babadan doğmuş. Onların suçu neydi, bunların mükafatı neydi gibi bir soru soruluyor. Şimdi bu sorunun cevabı, yani inananlar için, inanan bir cemaata anlatırken bunu, niçin bazıları kafir doğdu, kafir ana babadan, bazıları Müslüman oldu. Şöyle, ayet-i kerime, biz hem cennetlik hem cehennemlik hur yaratırız. Bize kimse soru soramaz. La yüsel amma yef'al. Allah yaptığından sorumlu değil. Ama siz yaptığınızdan sorumlusunuz. Allah yaptığından sorumlu değil ama siz yaptığınızdan sorumlusunuz. Sonra çok dehşet başka bir ayet-i kerime var. Biz müsaade etmezsek kimse iman edemez. Biz müsaade etmezsek kimse iman edemez. Ee, başka bir ayet-i kerime var. Biz dilemezsek siz dileyemezsiniz. Biz dilemezsek siz dileyemezsiniz. Başka bir ayet-i kerime var. Kalbinizle sizin aranızda ben varım. Kalbiniz. Ee, bu böyle. Biz deriz ki hamdolsun ki bize Allah Müslüman memlekette, Müslüman anavadan meydana getirmiş. Ne kadar şükretsek, başımızı secdeden kaldırmasak az. Aa, diğerlerine gelince onlara da şöyle cevap veriliyor. Elestü bi Rabbikum kitabında Allah Hazreti Adem'in sırtından zerrecikler halinde ruhları çıkardı. Onlara hitap etti. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye. Ruhlar bela dedi. Evet, Rabbimizsin yani. Fakat bazıları inanarak, <coughs> iman ederek, severek evet dediler. Bazıları korkusundan evet dediler. İşte o severek, iman ederek evet diyenler Oradaki ikrarlarının mükafatını dünyada görsünler, imanlı olarak yaşasınlar, melekler onlara şahit olsun, şeytanlar onlara şahit olsun, insanlar birbirlerine şahit olsun diye İslam memleketi, İslam ana babadan doğdular. Orada ikrar edenler, evet Rabbimizsin diyenler inanarak. Ama öbürleri korkularından evet diyenler ise oradaki bir nevi inkarlarını, yaşantısını da dünyada görsünler de ahirette itiraz etmesinler diye Allah onları kafir memlekette, kafir ana babadan meydana getirdi şeklinde.